Tuz dökme hareketi Salt Bae ile dünyaca ünlenen Nusret Gökçe, Dünya Kupası finalinin ardından sahaya girmiş ve Messi ile poz vermek için çabalamıştı. Aynı zamanda kupayla da poz veren Gökçe'nin bu hareketleri sosyal medyada gündem olmuştu. Sahaya girebilmek için rüşvet verdiği bile iddia edilen Nusret'e Amerika'dan tepki geldi. A B D'nin en eski futbol turnuvası olan Open Cup Gökçe'nin finallere katılmasını yasakladı. Fransa'yı mağlup ederek Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin'de karşılaşma sonrası tüm gözler Lionel Messi'deydi. Mücadeleyi tribünden izleyen ünlü isimler arasında olan Nusret Gökçe, karşılaşmanın son düdüğüyle birlikte sahaya inerken Messi ile olan iletişimi büyük dikkat çekti. Canlı olarak ekranlara yansıyan anlarda Arjantinli yıldız fotoğraf çekilmek için kolundan çeken ve gitmesine engel olmak isteyen Nusret Gökçe'ye Messi'nin hiç pas vermediği görüldü. Tüm bunların ardından A B D'nin en eski futbol turnuvası olan U S Open Cup, Gökçe'nin finallere katılmasını yasakladı. Open Cup'ın resmi hesabından yapılan açıklamada Salt Bae iki bin yirmi üç Open Cup'tan men edilmiştir ifadeleri yer aldı. Bu paylaşım dakikalar içinde beğeni yağmuruna tutuldu. Crystal Palace eski başkanı Simon Jordan'ın iddiasına göre Nusret'e sahaya girmesine izin veren kartı FIFA Başkanı Infantino verdi. Daha önce pek çok kez rüşvetle suçlanan Infantino'nun bu kez de Nusret'e bu kartı sağlamak için rüşvet aldığı iddia edildi. FIFA'nın Dünya Kupası kuralı şu şekilde. Mevcut Dünya Kupası tasarımı bin dokuz yüz yetmiş dört yılına uzanıyor. Dünyanın en tanınmış spor sembollerinden biri ve paha biçilemez bir simge olarak orijinal FIFA Dünya Kupası yalnızca galipler, eski galipler ve devlet başkanları tarafından dokunulup tutulabilir.